Uşak Valiliği on beş Temmuz'un anısına Müzepark'ta şehit ve gazi ailelerine akşam yemeği düzenledi.
Uşak Valiliği'nin on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlik programı kapsamında düzenlediği yemek Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Uşak'ta okunan dualar bütün şehitlerin ruhlarına hediye edildi. Programa Uşak Valisi Turan Ergün, İl Jandarma Komutanı Fahri Semiz, İl Emniyet Müdürü Ayhan Karaduman, şehit ve gazi aileleri ve il protokol üyeleriyle birlikte il temsilcileri katılım sağladı. Programın açılış konuşmasını yapan Uşak Valisi Turan Ergün, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde şehit aileleri ve gazilerle beraber olmaktan gurur ve mutluluk duyduğunu ifade etti.
Şehit ve gazilerimizin ülkemiz için yaptığı fedakarlığın, ödedikleri bedelin büyüklüğünü ifade etmeye tabii ki kelimeler yetmeyecektir. Ama ne mutlu bize ki yüz yıl önceki yüksek ve karakterli ruh neyse hala bu memleketin evlatları sancak yere düşmesin diye, bu topraklar bize hep vatan kalsın diye gerektiğinde aynı ruhu ortaya koymayı başarabilmekte ve canlarını çekinmeden verebilmektedirler. Aziz milletimizin bu yüksek ve karakterli ruhunun yanına almayan hiçbir yapının bu topraklarda barınamayacağını on beş Temmuz akşamı bütün dünya bir kez daha gördü. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Marmaris'te darbeci hainlere geçit vermemek için şehadet şerbeti içen ve hemşerimiz Cumhurbaşkanlığı Koruma Polisi Mehmet Çetin'i ve onun liderliğinde, onun şahsında da bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyorum. Kahraman gazilerimize bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Programa katılan Muharip Gaziler Derneği Uşak Şube Başkanı İsmail Sayöz, Uşak Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Savaş ve Uşak Şehit Aileleri Yardımlaşma ve İnsan Hakları Başkanı Şakir Çakır, on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü hakkındaki duygu ve düşüncelerini Uğur T V'ye anlattı.
Kıbrıs'ta çıkartmaya katıldım. Oradaki e, Türk halkının Kıbrıs'taki huzur ve refah için on beş Temmuz'da da Türk halkının yapılan bir harekettir. Çok güzel bir hareket oldu. Türk milletine güzel bir günler yaşatmak istedik ve o bugünleri bulduk.
on beş Temmuz'u yeni nesillere anlatmak ve onların ruhlarına kazımak için biz birçok şekilde de filmler, kısa filmler, Ne bileyim işte televizyon programları, ne bileyim işte çizgi filmleri, ne bileyim işte romanlar, şeyler yazarak bizden sonra gelecek olan nesillere on beş Temmuz'u tanıtmak ve onlara anlatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi on beş Temmuz hakikaten e, bir daha yaşanmasını istemediğimiz bir gece. Ama e, bunlardan da ders çıkarıp e, daha güzel e, önlemler alıp daha iyi bir ülke için, daha refah bir ülke için daha iyi çalışmamız lazım. Yani bu büyük bir darbeydi, büyük bir kalkışmaydı. E, ancak e, sağ olsun Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve halkımız e, bu hain kalkışmayı bastırdılar.